Herkese yeniden selam. Bugün görmüş olduğunuz gibi öfke turnuvası gelecek 2 gün sonra. Bunun için size deste önerisi yapacağım. Birinci deste şöyle bir oduncu balon dondurma destesi. Bu 3 kat iksirde ve böyle öfke mücadelesine falan iş yapan bir deste. Diğer deste ise tazı klon destesi. Zaten kullanılıyor tazı klon. Çok da bir şey yetenek istemiyor. Tamamlayabilirsiniz. En azından 10 galibiyete gelebilirsiniz bu iki deste sayesinde. O zaman hemen maçlara geçelim. İlk maça girdik. Lu'yu geldi. Karşıda muhafızlar oynayan birisi var. Aynen. Ondan gözüküyor rozetlerden. Varille başlayabilirim. Mezar taşı attı. Galiba muhafızlar oynamıyor. Ya da Goblin kafesi yerine mezar taşı aldı. Şöyle ben arkadan atıcı alacağım. Mezarlık oyuncusu geldi galiba. Atıcıyı biraz önden atabilirdim. Kuleye de vuracak çünkü o iskelet kral. Bir elektro ejder bir geç düştü ama. Uçan makine kuleye vuruyor. Atıcı varken kötü başladık. Hemen bir oduncu balon yapacağım çünkü çok fazla iksir kullandı orada. Kartı biriktirdik orada. Şu an iksir az. Barbarlar attı bir de. Oduncunun öfkesiyle birlikte balon kuleye gidiyor. Ve balon kulede o kuleyi aldık. Çok agresif oynadı. Alev topu falan da attı o atakta. Çok fazla hasar yedik ama kulesini aldık. 3 tacına da vuracağız hatta. Bence bu desteğiyle bir 10 galibiyeti alırsınız o öfke mücadelesinde. Çünkü oduncu balonu pek fazla durduramıyorlar. Savunamıyorlar yani. Tazı oynuyormuş rakip, tazı varmış. Cehennem ejderini bıraktım. 3 taca da gidebiliriz aslında. Uçan makine atabilir. Balon attı. Kolay bir savunma olacak benim için. Hatta dondurmam da var yani. Bu destenin dediğim gibi savunması da güçlü, dondurması var. Cehennem ejderi var. Cehennem ejderiyle birlikte goleme, tazıya, Pekka'ya vesaire iyi olabilir cehennem ejderi. Önce bıraktım ben arkadan. İskelet kral atacaktır büyük ihtimalle. Aynen. En arkadan bir atıcı bırakacağım onun için. 2x'e de girdik. Şöyle bir varil atayım. En önden bir tazı geldi. O kuleyi almak istiyor rakip. Şöyle bir elektro ejder atacağım. Uçan makine için. Rakibin okları var. Çarpması yok. O yüzden cehennem ejderime çaresiz. Şöyle bir oduncu atacağım. Savunma yatabiliriz aslında. Balon attı rakip. Şu an ana kuleye çekecek o da.
En arkadan bir saçma bir balon attım ama. Neyse. O kuleyi verdik mi? Barbarlar bayağı indirdi ya. Rakip balon atınca bir an ne yapacağımı şaşırdım köprüden ya. Ama alamazsın. Madenciyi çıkarmış, barbarlar almış desteğe. Çünkü bu destenin orijinalinde normalde iskelet kral, mezar taşı falan vardı. Madenci vardı. O balonu da şöyle köprüde donduralım. Güzel maçtı. Hemen bir sonraki desteğe geçelim. Diğer destemiz Tazı Klon'la birlikte maça girdim. Bu deste biraz da eşleşmeye bakıyor. Çünkü rakibin zehri ve kasırgası falan varsa pek bir şey yapamayabilirsiniz. Karşıda da iksir golemi oyuncusu geldi galiba. Dediğim gibi Tazı Klon iyi ama bazen eşleşmeleri kötü gelebilir. O yüzden kaybedebilirsiniz. Şöyle bir iskelet ordusu attım en arkadan. Kulenin yanından. Rakip iskelet ordusu, şifacı falan değişik bir iksir golemi. Şifacı vuracak, ona yapacak bir şey yok. Elektro ejderi de varmış. Onu orada alırsak çok iyi olur. Kasırgayı da kullandı. Kasırgası da varmış. Elit barbar var mı acaba? Çünkü ben tazı bıraktığımda tersten elit barbar atabilir ve bir anda kulemi kaybedebilirim. Hemen bir deneyelim. Var mı öğreniriz şimdi. Varsa atar köprüden. Atmadı. İksir toplayıcısı varmış. Yani bu şey destesi herhalde ya. Şu adam destesi yerine oynuyor galiba. İksir golemi değil gibi duruyor şu anlık. Aynen golem oynuyor büyük ihtimalle. İksir golemi sanmıştım ilk başta. Şöyle bir alev topu atacağım oraya. Uçan makine ölmese güzel olabilirdi. Şu anda iksir toplayıcı sayesinde iksir döndü. İkinci iksir toplayıcısını dikti. Kasırgayı kullandı aslında, köprüden iskelet ordusu kullan yapsam ne olur? İskelet ordusu attı o da. Belki bir şeyler olur diye bastım ama olmadı. En azından denedik. <laughs> Çok saçma bir taktik. Ben de ne yapacağımı bilemedim. Şimdi golemi de atacak arkadan. İki tane iksir toplayıcısı var. Hemen direkt ben de atacağım tazı yönüne. Kasırgayı kullandıktan sonra kullan atmam lazım benim. O ejderi öldürmek istiyorum orada. Çok iyi. Hemen bir havadan gitmek istiyorum çünkü şifacısı var. Goleme can basabilir oradan. Kasırgayı kullandı. Çok iyi. Şifacı ikinci şifayı attı. Şifacı çok fazla can basıyor arkada.
Şöyle uçan makineyi koruyalım orada biraz. Koruyamadık gibi. İkinci bir uçan makineye atıyorum. Ana kule açılır mı oradan? Açılmadı. Rakip diğer bir iksir toplayıcısını dikti. Bence gerek yoktu. 2x'teyiz çünkü. Hemen şöyle bir yavru ejder önüne de tazı atacağım. Şöyle. Çok iyi. Oduncu basacağım hemen. Kasırgayı kullandığı anda iskelet ordusu var aslında. Oduncu atmasam iyi olabilir de. Şöyle bir klon atacağım. Kasırgayı kullanacak ama yapacak bir şey yok. Hemen şöyle bir iskelet ordusuyla savunalım o golemi. Alev topu lazım. O şifacı attı. Güzel, oduncu atmasından iyidir. Şöyle. İkinci bir ejdere de attı. Tam şu an bir sakin. En arkadan bir tazı. Tazıyla yavaş yavaş gidelim. Yine iksir toplayıcısı dikti. Bence hata yapıyor şu anda. Bu atakta bence kulesini alacağız. Kasırgayı kullandırmam lazım. Kasırgayı kullandıktan sonra basmam lazım klonu. Rakip şu anda dinlemiyor, geliyor yani. Eyvah. Şöyle bir uçan makine. Oduncu gitme kuleye. Rakip köprüden atıyor her şeyini. Ben de anlamadım. Şu anda bir telaşa kapıldı bence. Bir klon atalım. Kasırgası yok elinde. Kuleyi aldık gibi. Oduncu kulede. Oduncu vuruyor. 300 cana kadar düşürdük. Hemen bir köprüden tazı atacağım. Yavru ejder kuleye bir türlü vurmuyor. Rakip sürekli kart spamlıyor. Kasırgayı kullandı tekrardan. Bir klon. Şifacıyı tutalım orada. Oduncu atacağım. Alev topu atınca bitiyor maç herhalde. Alev topunu gönderdim ve maç bitti. Dediğim gibi bu desteği de kullanabilirsiniz fakat kasırga zehir olursa sizi zorlayabilir. Bu videonun da sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız bana destek olmuş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek